Zapt edemiyorlar ama bu şekilde bizi soğuk savaşta öldürmeye çalışıyorlar. Hep tehdit var. Ülkemize hep çevremizde tehdit var. Ve bu tehdide karşı tabii ki bizim birlik ve beraber olmamız gerekiyor. Biz burada nasıl bu birlik ve beraberliği burada paylaşıyor isek, o zaman yaşadığımız yerlerde de bu birlik ve beraberliği aynı şekilde yaşamak zorundayız. Yani başkanlar burada birbirine birlik ve beraberliği söylüyor. O başkanlar başkanı olduğu, temsil ettiği toplumlara da bu birlik ve beraberlik fikrinin bunun güçlü bir şekilde haykırılmasını sağlamak durumundadır. Bence sivil toplum örgütlerinin yöneticilerinin halkımıza vereceği en önemli mesaj budur. Biz bir ve bütünüz. Bölünmez bir bütünüz ama kenetleştiğimiz kadar bölünmez bütünüz. Ne kadar kenetleşirsek o kadar biz bayrağımızla, milliyetimizle, kültürümüzle sonsuza kadar yaşayacağız diyebiliriz. Bunu anlatmak lazım. Bunu yaşamak lazım insanımızla. Bunun için değişik argümanlar kullanmak da bütün başkanlarımın zaten beyinlerinde mevcuttur. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ ol hocam. Buyurun.
İsmet Abacı, Amasya Dernekler Federasyonu Genel Başkanı. Sıtkı Başkanım, Kiraz'ın başkenti Amasya olduğunu biliyoruz biz de.
Elmanın.
Patenti alan kazanır. Kim almışsa patenti o kazanır.
Giresun'dan 2008 yılının tüm dernek birlik başkanlarına hayırlı uğurlu getirmesini diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun. Buyurun. Peki siz gelin, ondan sonra daha vereceğiz.
Bu tarafa doğru dönelim.